Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Ben SEMANUR. Bugün sizlerle yanımda iki konuğum var. Sefa Gani ve Süleyman Efe. İkisi bir kardeşler. Beraber Minecraft oynuyoruz. Ben doğduğumda köyde doğdum ve buraya küçük bir ev kurdum. Küçük bir gizli geçit yaptım. Size orayı göstereceğim şu an. Bakın arkadaşlar. Burada iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir gizli geçit var. Ama ben buraya da yatak koyacağım şu an. Çünkü biz 3 kişiyiz. 3 kişiyiz derken Semih ve Ömer de gelecek. Onların kanal linkini aşağıya bırakırım. Bakın buraya. Buraya arkadaşlar, buraya eğer köy zombiler basarsa diye buraya inekler koydum arkadaşlar. Buraya ölüp aç kalırsak, yani açlıktan gebermeyelim diye inek koydum. Gizli geçitimde fırın var. Aa, yapma şeyini koymayı unutmuşum. Odun da koymadım.
Aynen.
Evet.
Aynen değil mi?
Evet arkadaşlar. Sesinizi çıkartın. Arkadaşlar burada olduğumuzu görsün. Yanımdalar arkadaşlar. Şu anda sesleri çıkmıyor. Neden?
Çıkıyor.
Çıkıyor.
<laughs>
Evet, yanımda Süleyman Efe de burada. Buraya da odunluk yapacağım arkadaşlar sizle beraber. Evet, soba yok Süleyman Efe.
Aa, ya bu nasıl sobasız o zaman boş boşuna niye koyuluyor?
Fırın var. Fırında bir şey. Hem ben
Ya tam o da soba olsun bari. Onun içinde yakalım odunları.
evet, odunlarımızı buraya koyacağım.
Ama şöyle kocaman bir yer yap. Oraya koyalım.
Bence çok da kocamanlığa gerek yok arkadaşlar.
Mesela şuraya koyalım.
Var var.
Bakın böyle bir yer yaptım. Şimdi buraların hepsini odun dolduracağım ki aç kalmayalım. Ve odundan bir şeyler yapalım ki inekleri de öldürelim.
Evet, çünkü karnımız aç kalırsa öleriz gideriz.
Kılıç, balta filan. Kazma.
Evet, kılıç falan var burada. Şöyle buraya odunlarımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Hayır, ben görmedim.
Dur şimdi değil.
Şimdi gözükmeyecek Sefoş.
Hı.
Akşam Semihgil'le bir video gelebilir. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra gidiyoruz. Evet, onlarla da video gelebilir. O yüzden takipte kalıp bu videoya like atmayı unutmayın.
10 bin like mı diyeceğim?
10.000 like istemiş bizden. Evet.
10 bin like gelecek arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar 10.000 de abartmayalım yani.
Hadi arkadaşlar bize kanalımıza abone olun ve beğenin.
100 like için
Bize güç verin. Daha büyük dünyalar yapalım.
bize destek olun arkadaşlar ve hangi oyunları istediğinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın.
Yorumlarda hangi oyunu seviyorsanız yazın.
Biz o oyunu mutlaka oynarız.
Onlarla video çekelim.
Evet arkadaşlar.
İnekler ve odunluk. Evet, buraya şeyler koymaya gerek yok. Bakın bu da Süleyman Efe'nin sözünde soba. Isınma yeri bunlar. Lav koydum, ısınır.
Buradan canlı yapacağım arkadaşlar.
O zaman
Yanlışlıkla çıktım. Evet Sefoş.
oradan niye ateş çıkmıyor? Şuradan.
Ateş çıkmıyor.
Çıksana dışarı.
Çıkmıyor.
Ne?
İşte o da benim sihirbazım. Burada möcükler var. Bence daha bir şey yok. Bence bu dünyayı canlı yapabilir.
Möcükler mi var? Onun adı inek, möcük değil.
Möcük. Bakın buradan direkt böyle çıkıyoruz.
Bana aynı şöyle söyleme.
Buradan gelip buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Uçuyoruz. Nasıl uçuyoruz lan?
Size köyümü de göstereyim. Burası çöl köyü değil.
Bir araya vuruyoruz.
Burada köyün dibinde doğdum ben. Bakın burayı küçük ev yaptım.
Zaman buranın.
Çünkü bura köye uzak ve burada tuzak var.
Köylüler hani? Ha buradalar.
Evet. Şeyler burada. Bunlar yeşil yeşil. Evet bakın arkadaşlar.
Köylüleri öldürsene.
Köylülere vursana.
Kütüphaneler var.
Köylüler selamun aleyküm selamlar.
Ya bunlar benim evlerime girer. O yüzden elmas kılıç alıp bunların hepsini öldüreceğim. Semih kızabilir çünkü Semih köylüleri seviyorlar arkadaşlar.
Ama hoş bir daha gelirler. Boş ver.
Bunlar ne yapıyorlar? Tövbe tövbe ya.
<laughs> Sesleri ne komikmiş be. Gel kaçma lan.
Selamun aleyküm abi.
<laughs> Ay.
Videodayız. Değil mi?
Dedim.
Yok arkadaşlar.
Yani şaşırdım.
Arkadaşlar köylüler daha var mı?
Aa diyecektim.
Aa, la.
Daha köylü yok.
Ay.
Aa, şu evin içinde varmış arkadaşlar.
Köylü nerede?
Da öldürme, boş ver zavallı köylü.
Öldüreceğim. Onlar benim gizli geçitlerime girerler.
Öldürme. Ya hayır gitmezler.
Aa, burada imam var. Bak imam.
Öldürme bari imamı.
Aynen İmam Bey sen burada kal. Burayı kim deldi ya?
Of.
Kesin burayı kapatalım. Yanlış bir yerden kapattık. İmam sen burada kal, tamam mı? İmam Bey.
İmam tuzak kur. Ha, iskelet.
İskelet.
Selamun aleyküm abi.
İskelet de vuramaz değil mi?
Daha da köylü var mı? Şöyle kütüphaneye baktım, yok. Daha da yok yani bence.
Ya Semanur.
Aha.
Kazım Usta nerede?
Aa, dur ama.
Arkadaşlar korku oyunları istiyorsanız eğer 25 like gelirse Kazım amcayı oynayacağız.
Hello Name bitti. Evet arkadaşlar, onun rapini bilen var mı?
Kazım
Hello Name bitti. Kazım Usta.
Usta. Onun şarkısı böyle
Bir tane başka YouTube'cu buldu onu.
Arkadaşlar. Evet.
yani biz bulduk arkadaşlar.
Hayır biz bulmadık ama başka YouTube'cu kanalı yani.
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptık arkadaşlar.
Konuklarımız. O zaman canlı yapıyoruz hemen arkadaşlar. Bir dakika.
Ya dünyadan niye çıktın?
Evet. Survivor.
Köy.
Evet. Şu an canımız başlamış bulunmakta.
Nasıl can derken sürelim mi?
Süreli değil. Ben bu kitaplıkları alıyorum arkadaşlar.
Evet.
Ders mi başladı?
Aa, arkadaşlar alamıyormuşuz.
Abla ne yazsın?
Elimize kitap geldi. Biz burayı neyle kapatacağız?
Hadi kitabı koya.
Bilmiyoruz. Galiba kitaplar
Alt kattan odun alıp geleceğim arkadaşlar.
Kitap okusana ya.
Evet.
demek Survivor, şu anda Survivor modundayız değil mi?
Bir,
İnek mi?
Ha inek.
iki.
İnek sen nereden kaçtın?
Bu nereden kaçtı arkadaşlar?
<laughs>
Bakalım.
Ha kaçıyor burandan.
Kapalı.
Demek üstlerine zıplıyorlar.
Yok zıplamalar.
Bence SEMANUR bir tane daha yap.
İnekler zıplıyor.
Yine bir kat daha döşe.
Ama o kadar şeyim yok.
Nasıl? Çit mi yok?
Evet. Tamam, böyle yapsak yeter. Ya da ben bunları alıp nereye koyacağımı biliyorum. İnşallah.
Ne yap biliyorsun? Bir tane kapı koy, onlar kaçmaz.
He, benim aklıma bir şey geldi.
Kapı yok şu an.
Kapı mı yok?
Benim aklıma bir şey geldi.
Bunları alıp evet şöyle.
Bunların altını yine kazarız. Yine kazarız.
Evet.
Aynen öyle edelim. Şurayı kır, onların şeylerini aç, hem şeyini olur.
Odun alıp arkadaşlar gizli yerimi bunlarla kapatacağım. İki tane yeterli.
Ama doğduğumuz yok mu?
Daha bak buraya odun.
Odunlarımız çok azdı.
Neyse sen de dolaş. Acıdım sana.
O da bizim evcil ineğimiz olsun.
Evcil inek. <laughs> Evcil inek ne güzelmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evin üstünde
Sen diğerlerine kötü davran.
3.
O bizim...
beslersek uyuruz ağzımızı açıp.
Evet, hemen çıkıyoruz. Aa, arkadaşlar çıkamazsak burada mı kalacağız? Ne yapacağız? Kitap var ya. Kitap mı okuyacağız? Neyse buraları böyle kapattım.
Evet, kitap o.
O güzel oldu ha
Bunu niye kapattın?
Kitap okuyabilir miyiz?
böyle.
Book yani kitap demek. Arkadaşlar sandık koymadık, yapacak koymadık. Biz ne yaptık? Neyse evleri gezeceğim.
Balkona çıkalım.
Köylü var mı acaba?
Köylüler yine kalmıştır bence arkadaşlar.
Kalmamıştır.
Ama daha siz köylü koyamıyor musunuz mu oyunda?
Termosta hepsine
Koyabiliyoruz. Şu arkadaşlar yapacak var orada. Onu alıp benim kendi evime taşıyacağım.
arkadaşlar öbür bir tane daha video çekeceğiz şimdi.
Köylü öldürmesene.
Bu bittikten sonra o da jet arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bunu hemen alacağım ben.
Yani SEMANUR yine de bunların da iyilikte dokunuyor, görüyor musun?
Yani gibi gibi.
Sen de gitmişsin onu öldürüyorsun.
Ya ne yapayım? Bakayım bu ev.
Öldürme. Köyümüz temizlence dur.
Kapı yok.
Ya valla bu köyü mahvetmiş bunlar. SEMANUR.
Ha bu kule mi ne? Arkadaşlar yağmur yağıyor. Demek ki
La bu ne?
Vay
zombiler çıkacak. Evim nerede ya? Evim yok.
yıklı yıklı.
Ev yok lan. Neyse bu köylülerden evinden girek. Köylülerin evine gir.
Ya yok.
Ha bak su bak. Su bak, su bak. Aa değil evim.
Şurada.
Bizim evimiz mi burası?
Aynen oraya bak.
Evet. Bizim evimiz.
Arkadaşlar ıslanıyoruz. Kesin zombiler çıkacak.
Lan bu ne ya?
Bu yapacağı şuraya koyuyorum.
Bu böyle bir yengarek yağmur mu olur arkadaşlar?
Şöyle.
Beyaz olur. Bu renk.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baştan karşınızdayız. Küçük bir sorun oldu. Gizli geçitimizi yaptık. Yani köyü de gezdirdim size. Tanıttım. Burada yataklarımız var. Gördüğünüz gibi. Evet. Yine yarın ya da bugün bir video gelebilir. Siz o yüzden takipte kalıp abone olun ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ablam.
Bye bye.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ablam benim canlı dersi bittikten sonra jet videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. O yüzden
Çünkü bu aralar çok sıkıntılı olabiliyordu derslerimiz.
Ya bu ne ya arkadaş?
köyü de şöyle görün. Rengarenk yağmur yağıyor. Hava durumunu kapatınca durmuyor.
Ne oluyor?
Hava durumunu kapattım, hala yağmur yağıyor. Ha, hava durumu değil. Topuklu mu giyiyorum öyle tık tık tık. Şöyle size kendimi de göstereyim bir dakika.
Kız mısın?
Evet. Bakın bu da benim arkadaşlar.
Aa, Seman ben bu Minecraft yüklemiştim. Aynı profilimde bu vardı benim. Bundan oynuyordum.
Ha!
Adı da Ski verdi.
Ben bu modlarda hiç oynayamıyorum.
Ben oynayabiliyorum belki.
O yüzden arkadaşlar. Tepede doğduk.
Oha.
Ya ben bu modda hiç oynayamıyorum arkadaşlar.
Ben oynayabiliyorum.
Galiba bir
Evimize gelip gizli geçide geleceğiz ki zombiler kapıyı açabiliyorlar. Neyse arkadaşlar, biz evimizde kalalım. Süt gibi, sağlıklı çikolata gibi tatlı kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Res.